Barış, Barış.
Sera.
Niye hortlak görmüş gibi bana bakıyorsun?
Şey, e, bunu nasıl anlatsam bilemiyorum ki. Neyse hiç anlatmayayım.
Ya hadi parti vardı ya, hadi partiye gidelim beraber. Bak kimseyi de bulamadım. Beni yalnız bırakmayacaksın değil mi Barış?
Bu nasıl olur?
Ne nasıl olur, geliyorsun, kapa çeneni. Beni yalnız bırakamazsın değil mi? En iyi kankamsın sen benim. Ne kadar da güzel olmuşum. Partinin en güzel kızı olacağım. Ha, kızlar çok kıskanacak. Acaba hangi elbiseyi giysem? Öncelikle bu Barış'ı elde etmek için plan yapmalıyım. Ama hiçbir kıza bakmıyor ki. Çok saf bir çocuğa benziyor. Oldukça yakışıklı ama kafası başka şeylere çalışıyor. Acaba Sera'yla oturup bu olayı konuşsak mı? Ama Sera da çok aptal bir kız.